Merhabalar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün piroh yapıyoruz. Sinop Boyabat yöresinde piroh olarak bilinse de pek çok bölgede yapılan bir yemektir ve her bölgede farklı isimlerle bilinir. 3 su bardağı elenmiş un, 1 su bardağı su, suyu kontrollü kullanalım. Yumurta, tuz, suyun devamını da ekliyorum. Bir mantı hamuru yoğuruyoruz arkadaşlar. Mantıda nasıl bir hamur yoğuruyorsanız bunda da oranlar aynı. Şu şekilde ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. 20 dakika kadar hamurumuzu dinlendirelim. 200-250 gram kadar süzme yoğurt kullanacağım. Bir tatlı kaşığı nane koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz. Süzme yoğurdun biraz koyu olması lazım. O yüzden bir tülbentte suyunu iyice süzdürdüm. Bir gün bekletirseniz tülbent ya da bone de kullanabilirsiniz. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. 3 eşit parçaya bölelim. 3'er santimlik şeritler kesiyoruz. Sonra enine tekrardan bir 3 santimlik şeritler kesiyoruz. 3 santimetrelik kareler oluşturuyoruz. Hazırladığımız iç dolgusundan yarım çay kaşığı boyutlarında hamurlarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Şu şekilde üçgen formlar olarak katlayacağız.
3-4 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Piroh çok bol yağ istiyor. O yüzden yağı bol kullanın. Artık servise hazır. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.